Merhaba, matematiğin eğlenceli ve öğretici dünyası Gerçek Matematiğe hoş geldiniz. Bölme işlemi, problem çözelim. Kullanacağımız materyaller: onluk basamak kartları, bölük kartları, çift taraflı sayma pulları. Ben bir problem oluşturdum. Bu problemi modelleyerek çözelim. Bir bilgisayar oyununu 6 kişilik bir takım kazanmıştır. Kazanılan oyundan 30 puan kazanılmıştır. Kazanılan puan takım oyuncularına dağıtıldığında her bir oyuncu kaç puan kazanmış olur? Bu problemi bölme işlemi yaparak çözebiliriz. Kazanılan puan olan 30'u 6'ya böldüğümüzde sonucu bulabiliriz. Bölünen 30, bölen ise 6'dır. Şimdi ise bölüm ve kalanı bulalım. 3'ün içinde 6 yoktur. Öyleyse 30'un içinde 6 5 defa vardır. En son birler basamağı ile işlem yaptığımız için bölümü birler basamağına yazarız. 6 kere 5 30. Kalan olup olmadığına bakmak için çıkarma işlemini yapacağız. Öncelikle birler basamağı birler basamağından çıkar. 0 0'dan çıktığında 0 kalır. 3 3'ten çıktığında 0 kalır. Yani kalan yok. 30 bölü 6 işleminin sonucunda bölüm 5, kalan ise 0'dır. O zaman her bir oyuncuya 5 puan düşer. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.